Yani bugün bize ne öğreteceksin? Benim taş neşesi var. Evet. Benim bu taş batar. Evet. Bu, evet. Wow. bu taş da evet. batmaz. Evet. Bu taş batar. Evet. Wow. Bu taş da batmaz. Evet. Bu taş batar. Evet. Bu taş da batar. Taşlar küçük olursa batmaz öğretmen. Yaptır. Evet. Şimdi bu bu göstermiş olduğun deneyi bize anlatır mısın? Yok yok. Neden? Çin. Ama şimdi üstüne nasıl batacak? Aa, yine çıkarabiliyormuş. Şimdi ne olacak peki? Bence bu nedeni burada duracak. Çünkü bu sizi değiştirir. Bu da var. Üstünü ıslatma bak. Annesine davrandı. Bu ne ya? İçine ya ya? Hatırlıyor mu Bunlardan mı? Yok. Vay. bakmış alttan çıkardı tahtaya benzer miyim ki? Yok benzeyim de orta işte. Niye He he. <laughs> Belki tahtaya benzer Öğretmenim işim bitince bana da öğretir misin bunları? Yok. Tamam. Ben, benim banyo yok. O da nereye gitti? Benim banyo yok. Aaaa. Baba. Çocuk Olsa, ha, tamam o zaman ben yıkarayım mı bugün? Yok hayır. Tamam teşekkür ederim. Hadi niye bakalım. bu? Bak niye buraya niye buraya patlanıyor söyleyelim. Çünkü altında su var. Yok bir değil. ne yaparsın? Ne yaparsın? Ne Ne bu? Bu değiştirip diyeyim. Çünkü ona ben bulaşmıştı o yüzden geçmedi Çünkü lambamız yanıyor o yüzden bence. Yok. Neden? Çünkü ışık yanıyor. Yok ben söyleyeyim mi? Beni şimdi taşlara tekrar batırmayacak mısın? Ben e, taşlara bu defa batmaz gibi geliyor bana. Yok bak. Bütün var. Taş ya batar. Bize hem bak. şey patlayan dans eden mısırlar da gösterdi. Kosu da ikisini de artık kabarcıklar Ama ben de anne de yaparım. Anam. Bir de mısır da yaparım. Mısır. Şimdi mısır da ne Bir